Alt tarafı bir patates sipariş etmiştim ya. İki saatte getirdiler. Şimdi buz gibi mi yiyeceğim patatesi? Vallahi çok sinir oldum arkadaşlar ya. İki... Allah! Oğlum! Oğlum bu ne? O, bir, gö göbe... Benim göbeğim mi bu? Oğlum vallahi benim göbeğim ya. Yakından bakıyorum, uzaktan bakıyorum. Oğlum göbeğime ne oldu? E, şişman mı oldum ben, kilo almış. Oğlum ya yedikçe de büyüyorum arkadaşlar. Ne hale düştük ya, şuna baksanıza. Durun oğlum, o müzik ben yanlışlıkla amca olduktan sonra çalan müzik ya. Şimdi yanlışlıkla şişko olmuşum. E, buraya başka bir müzik lazım.
Şişkoyum ben şişko.
Bir nevi dobişko.
Hello baby, I am from.
San Francisco.
Şişkoyum ben şişko.
Bir nevi dobişko.
Hello bebek, I am from.
San Francisco.
Madem şişko olduk, o zaman yemeğin tadını çıkartalım ya. Yiyebildiğim kadar yiyeceğim bugün arkadaşlar. Madem göbek, o zaman en büyük göbek benim olacak, tamam mı? E, yani birazcık saçma bir iddia oldu ama olsun, ne yapalım? E, bu oyunda böyle arkadaşlar. E, şimdi otuz tane yedikten sonra bunu satacağız ve parasıyla farklı bir yemek alacağız. Sonra D N A'mızı büyüteceğiz ve çok değişik şeyler yapacağız. Daha var ya pet falan bile alacağız arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Bakalım ne alabiliyoruz? Bu yirmi dört altınmış. E, şu anda elimizde bir tane patates var. yirmi dört altına bunu alabiliyoruz. elli iki altına da bunu alabiliyoruz. Bu neymiş? Oha! Oğlum bu benim boyumdan büyük turta ya. Ben bunu nasıl yiyeceğim? E, gerçi her türlü götürürüm yani. E, mevzu yemek olsun arkadaşlar. Of, bunun tadı da var ya o kadar güzelmiş ki. E, yaban mersini galiba bu. Siz hiç yaban mersini yediniz mi arkadaşlar? Eğer yediyseniz yorumlara yazın. Bir de tadını beğendiniz mi onu yazın, tamam mı? Daha kim bilir ne yiyecekler vardır şimdi ya. E, şunun elinde bir tane kek gördüm. Oha! Oğlum bu ne? Dev gibi olmuş arkadaşlar, gördünüz mü? Kocaman ya. E, onun göbeğini tahmin edemiyorum. Yani benim galiba bir üç milyon katı falan olabilir onun göbeği. Bu arada D N A'mızı da doldurduk. Hemen satalım şöyle. Şu anda yüz yirmi iki tane altınımız var. Bence yiyeceğimizi değiştirelim. D N A'mızı sonra değiştirsek de olur. Oğlum bu ne ya? Çiğ et mi yiyeceğiz? Vallahi çiğ et yiyoruz ya. Oğlum bu ne saçma oyun. E, neyse bir sonrakinde şurada mangal yakma izni alayım da öyle gireyim oyuna bari. Uf vallahi canım çekti ya. E keşke şimdi olsaydı da yeseydik. Neyse şuradan D N A'mızı büyütelim. Daha çok yemek yemek için e, bunu alamıyoruz. Hemen bir tane ısırık alayım şuradan. Hatta iki üç tane alayım. Satayım. Şimdi olabiliyorum galiba yeni D N A'yı. E, birazcık biriktirip büyük bir D N A mı alsak arkadaşlar ya? E, sonradan böyle tek tek değiştirmek istemiyorum. Çünkü bir anda böyle büyümek istiyorum. Şunu da sattık. Şu anda yüz altmış iki altınımız var. Oğlum yüz altmış dört tam sırada kalıyor ya. E, tamam bu sefer yüz altmış dört altınlık olanı alıyorum arkadaşlar. E, bunu direkt satın aldım. Şu anda dokuz yüz elli iki kapasitemiz var. E, birazcık yedikten sonra yemeğimi de değiştireceğim. Oğlum çiğ et ye ye, şu göbeğimin haline bir bak ya. Boynum çıkmış, göbeğim çıkmış. Vallahi çok kötü durumdayım şu anda.
Created with free version for
Bu arada yeni bir pet de alacağız arkadaşlar. Şu anda iki K altın istiyor. Ama bizim daha sekiz altınımız var ya. Birazcık şöyle dolanarak yiyelim. Burada değişik kapılar falan var, baksanıza. Burada mesela Heaven diye bir yer var. İçine girebiliyor muyuz acaba? Oha! Girdim. Oğlum nereye geldim? Lan denizin ortasında kaldım ya. E, buraya girmek için daha bir sürü yol kat etmem gerekiyor ya. Oğlum niye soktunuz beni buraya? Neyse şu satış alanına gidelim. Oh be, döndüm sonunda. Şu anda iki yüz yirmi sekiz altınımız var. Hemen yiyeceğimizi değiştirelim daha hızlı büyümek için. Bu çok pahalı ama bunu alabiliyoruz. Tamamdır, birazcık da üzüm yiyelim ya. Vallahi ben üzümü çok severim arkadaşlar. Bu üzüm de çok lezzetliymiş ya. Oh, şöyle yiyelim. E, bu arada bir sürü kapı gördüm arkadaşlar. O kapıların hepsinden de girmek istiyorum ya. Çok merak ediyorum neler var. Mesela burada yağmur ormanı var. Burada kış var. Oha ya, çok güzel. E bakalım başka ne varmış? Şurada bir yer var. Orada ne olduğunu bilmiyorum. Blossom diye bir şey var arkadaşlar. Oha, suyun altı bile var. Aqua var arkadaşlar. Çok güzel. E, şurada bir şey var. Onu da bilmiyorum tam olarak. Spooky diyor. İleride şekerler mi görüyorum ben? Oha, şekerler diyarı bile var ya. Gerçekten orada bir sürü şeker yediğimizi düşünsenize ya. Sınırsız şeker yiyorsunuz. O kadar güzel olurdu ki. O zaman hızlıca gidelim şu satış alanına. Çünkü bir sürü biriktirdim ben yine.
Fıtı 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 fıtı.
Aa, burada YouTuber yumurtası var. Oğlum ya, bundan çıkartamıyoruz bu. beş yüz doksan dokuz Robux istiyor arkadaşlar ya. Biz yine şu basic yumurtadan çıkartacağız galiba. Olsun, hiç sıkıntı yok yani, petimiz olsun da. E, şu anda altı yüz seksen sekiz biriktirdik. Oğlum ya, bir sürü biriktirdik var ya. E, şunu alalım hemen. Oo, biz de keke geçtik. E, senin keki çikolatalı. Oğlum benimki niye çikolatalı değil? E, kim yapıyor bu kekleri? E, buranın aşçısı kim? Vallahi dava açacağım ha. Bana niye çikolatalı kek vermediniz? O zaman birazcık yürüyüş yaparak yiyelim arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Yoksa iyice dobişko olacağız ya.
Şişkoyum ben şişko.
Bir nevi dobişko.
Hello baby, I am from.
San Francisco.
Şişkoyum ben şişko.
Bir nevi dobişko.
Hello bebek, I am from.
San Francisco.
Oğlum o kadar da yürüdüm ya. İnsan birazcık erir yani. E, göbeğim sana söylüyorum ya, sana söylüyorum. Şuna bakın arkadaşlar, daha çok büyümeye devam ediyor. E şimdi param birikmesine az kaldı. Hemen biriktireyim, ondan sonra yeni bir pet alacağım yanıma. Pet aldıktan sonra daha çok büyüyeceğiz arkadaşlar. Pet almak için yeterli altına ulaştık. Hemen bir tane pet açalım bakalım ne çıkacak. Aa, ayı çıktı. Hem de yaygın değilmiş. Vallahi çok güzel ya, ilk açmama rağmen harika bir şey geldi arkadaşlar. Hemen takalım. Şuna bakın, üç buçukla çarpıyor yediğimi. Vallahi çok güzel ya. Daha çok göbeğim olabilecek bu şekilde. Oğlum ya vallahi psikopata bağladık iyice. Daha çok göbeğim çıksın diye bir sürü para veriyor bir şeylere ya. Ama bunun peti gerçekten çok güzelmiş. Kanka yani bir kere ısırıp niye satıyorsun? Oğlum yiyip bitirdikten sonra satsana. Vallahi kafayı yemişler arkadaşlar buradakiler.
Şimdi D N A'mı doldurdum arkadaşlar. Hemen bunu satıyorum. E, gidiyorum ve yeni bir yiyecek alıyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne alabiliyoruz? on nokta sekiz K bence bunu alabiliyoruz. Oho! Valla burası ekmek ya. Kocaman, kolumdan da büyük, boyumdan da büyük, her yerimden büyük ya. Neyse hemen satalım. Oha, gördünüz mü? on nokta beş K altın verdi. Gerçekten çok güzel gidiyoruz ya. Bir anda büyümeye başladık arkadaşlar. Her şey ayıcıktan sonra oldu ya. Vallahi çok iyi. Şuna bakın, altı buçuk K paramız var ve hemen birikiyor. Bir sürü de D N A satın aldım. Hemen bir tane daha yumurta açalım bence. Bir sürü petimiz olursa daha hızlı büyürüz. Bir tane tavşan çıktı. Vallahi bu da çok tatlıymış ya. E, bir tane daha açalım o zaman. Vallahi güzel bir şeyler çıkarana kadar açmayı düşünüyorum aslında. Bir tane de maymun çıktı. Bence bunlar çok güzel ya. Hemen takalım şöyle. Birisi iki ile birisi iki buçukla çarpıyor. Bir tane büyük çıkartabilirsem iki ile çarpanı değiştireceğim. Ve tilki çıktı arkadaşlar. Hemen bakalım o kaçla çarpıyormuş. İki buçukla. Ya tavşancığım, o yüzden sana güle güle ya. Vallahi kusura bakma. Çünkü tilki iki buçukla çarpıyor. E, dört tane de pet takamıyormuşuz. Bence gayet güzel gidiyoruz şu anda. Burada benden daha şişkosunu göremedim arkadaşlar. Siz benimkinden daha büyük bir göbek görüyor musunuz burada? Vallahi bence yok. Şu yediğim ekmeğe baksanıza ya. Bir de bir sürü param oldu. Hemen yeni bir D N A satın alalım. Bir de yeni bir yiyecek satın alacağım arkadaşlar. Oğlum ya hepsine yetiyor param, şuna bakın. O zaman şu armutu alıyorum. Birazcık da armut yiyelim ya. E, armutun iyisini kimler yer biliyor musunuz? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Çok komik bir cevabı var. Tamam, birazcık fazla yemiş olabilirim ama petlerim niye bana bakıyor böyle? Oğlum gözleri de yok. Nasıl bakıyorsunuz siz bana?
Yeter artık, yeme.
Oho, daha yeni başladık maymuncuk. Ne yemesi ya? Daha baksana bir sürü şey alacağım. Şu sandviçi alana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan yeni bir yiyecek alalım. Bir de yeni bir D N A alalım ama paramız yetmiyor şu anda. E bir de şuna bakayım. Bunu da yetmiyor ya. E tamam, birazcık para biriktireceğiz. Oh oğlum, dondurmaya geçtim bile ben ya. Şuna bakın. Ama siz sakın bu soğukta dondurma yemeyin arkadaşlar, tamam mı? Bakın ben hasta oldum. Hala iyileşmeye çalışıyorum ya. Sesim çok kötü oldu. Neyse ama buradaki dondurma sayılmaz. Buradakini yiyebilirim bence. Şuna bakalım, bir nokta yedi milyonmuş. Onu geçtik. Aldık bir tane. Bu oyuncağa da az bir şey kalmış. Ya oyuncak diyorum arkadaşlar. O dede olduğum video gelip duruyor aklıma. E, burası yeme simülatörüydü. Unutuyorum sürekli ya. E, bu sefer de kırmızı dondurma. Oğlum ya ne fark etti ki yani? Kırmızıysa niye biz üç katı para verdik onu anlamadım şimdi.
Bize dondurma yok mu? Anca kendin yiyorsun.
İyi de burada göbeğinin çıkması önemli. Sizin göbeğiniz yok ki. Eğer göbeğiniz çıkacaksa size de yedireyim yani. Ama göbeğiniz yok.
Bu arada en büyük yiyeceği ve en büyük D N A'yı almama çok az kaldı arkadaşlar. Şu anda iki nokta üç milyonum var ve bir sonraki yiyecek üç nokta sekiz milyon ve ben onu hemen biriktirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü param bir anda birikiyor ya. Bir anda oluyor her şey. Bu petçikler sağ olsun. E, bir de tabii benim de emeklerim var yani, bu kadar kimse yiyemez ki. E, o kadar çok yedim ki. Yani bu yeme simülatör dünyasında en çok yiyen benim galiba. Vallahi yine bir sürü yedim arkadaşlar. Hemen gidip şunu satayım. Ondan sonra gideyim yeni yiyecekler alayım. Sandviç alabiliyorum artık. Vallahi çok güzel oldu. E bir de D N A'mıza bakalım. Bu da bir nokta yedi milyonmuş. Şimdiki hedefimiz en sonuncu level D N A'yı almak arkadaşlar. Oğlum şu sandviçin büyüklüğüne bakın. E bakalım alabiliyor muyuz? Tabii ki de alabiliyoruz arkadaşlar ya. Bunu da aldık. Ve hem yemeğin hem de D N A'nın ilk sayfasının maksimumunu gördük arkadaşlar. D N A'mız kocaman. Elimizdeki sandviç de kocaman. Oğlum biz daha niye yiyoruz ki ya? Vallahi daha ne kadar yiyeceğiz? Bu arada daha yemeğin ikinci sayfası var. D N A'nın ikinci sayfası var. Daha oralara geçmedik arkadaşlar. Bu videonun devamı da gelecek yani. O kadar çok kilo alacağım ki. Allah oğlum bir hapşuruk geldi ya. Vallahi kusura bakmayın.
Ne yapıyorsun be?
Hapçi. Oğlum, oğlum bir daha geldi ya. Vallahi kusura bakmayın kankalar. Hapçi. Oğlum azıcık kenara çekilin, size ne yapayım? Hapşuruğumu tutamıyorum arkadaşlar. Kocaman göbeğim var yani, nasıl tutayım ya? E, boyum da dev gibi oldu zaten. Bence biz yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Yoksa ben yemeği durduramıyorum ya. Bu sandviçin tadı gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.